Sen de mi bebek beklersin güzel hanımım? Allah'ın şu işine bakın. Biz cinci sayesinde çokluğundan kırılırken... ...bu yokluğundan yakınır. Altıncıyı doğurdum güzün. Artık yetsin dedim. Yetsin ey Allah'ım. Dualarım kabul edilir mi ki Hatice abla? Sıdrellez gecesi bu gece. Gün atana doğru Hızır İlyas efendimiz sıka gelir. Kul dileklerini gezer, bir bir öğrenir. Ne yapar eder, yıl içinde yerine getirir hepsini. Ama kusur kocandaysa onu bilmem. Alim'de hiç kusur olur mu bey Hatice abla? Tanımaz gibi söylersin. Alim aslan gibi maşallah. Kusur sendeyse kolay. Dinci Hanım bahçesindeki kutlu göllekte bir güzel kimdin? üç kulu vallah bir elham okudun mu? Tarlan döl tutu verir. Yılına varmaz kucağında dediğini pışpışlarsın. Ah oh, dillerine kurban olam Hatice abla. Esah mı diyorsun? Sen karıya söyleme sakın. Bir kişiden fazlası bilmeyecek. Cincağının bahçesinde sabahtan gelirsin. İyice okudun mu kız? Okudum ana. <laughs> Geç kaldım ya, kusura bakma. Koyunları yayma bahanesini güç uydurdum. Cennet anam, ha sezdi, ha sezecek az daha. Kendi kadar taş düştün başına cazını. Hadi tezden soyun da bir gölleye. <laughs> Soyunuk mu? Giyinik mi kerecektin? Yoksa benden mi utanırdın? Ay güzel hanım, sende olan bende de var, meraklanma hadi. Ben el vereyim de soyun bari, gel. bunlara, ne böyle bunlar? Hadi gir, istersen ben de bakmam. <laughs> Aa, delinin zoruna bak! Gören de yüzüne yumaya gelmiş sanır. daha olursa? Korkmaz mısın? Aman o da mı tasa olsun? Bu gece alenik kandı. İyice yoğdun kendini. Öyle ki teriniz döşeye geçsin. Allah, Allah Abla! <laughs> Öyle yaptırdın O saat göğsü sarsın. Yapma! Yapma! Dur, <laughs> Dur kalk! Nen var bir şeye mi sıkkınsın? anam yine dilinden avu saçılıyor. Bıktım usandım. İki lafının biri döl çocuk. Ta burama geldi. Daha üstüme varı sağlık başıma kaçacağım. <laughs> çocuğumuz olacak Ali hani. çocuğumuz olacak. Başımız bağlanalı bir buçuk yıla açtı yavru bundan sonrasında. <laughs> bundan sonrasında çocuğumuz olacak. Olacak hadi gel. Evet. <laughs> Hikaye geçti geçer Hatice bacım. Ne kesildim ne bir şey oldum. Ali bunaldı anasının dilinden. Kaçıp gidecek diye korkuyorum. Alıp başını gurbetlere gidecek. Kendimi öldürsem yeri değil mi? Boş yere kendine ilenme deli. Rabbim kusuru yalnız kadın kısmına mı verir? Ali'min kusuru yok. Güçlü baba yiğit. Rabbim onu övmüş de yaratmış. O zaman, o zaman bir de İshak dedemizi dene hele. İshak dedem de derdine derman olmazsa... Zinci ağam seni çok sevmiş dedim miydi? Doğrusu sana yangın! Hakkı bacım o nasıl ya? Elçiye zeval olmaz hanım bacım, benden söylemesi! Acaba İshak dedem... Bunca köyün kadınına derman buldu. Gün batınca gider, gün ışıyana dek dua edersin. Bütün gece nasıl dururum orada? Alin hiç kasabaya inmiyor mu ki kız? Ya cennet anam? kabahat başını mı bekliyor? Su dökmeye çıktım dersin. Niye, ne bilecek? Hmm. Yerimi gündüzden gösteririm. Allah'ım Yeri göğü yaradan yumurtaya can veren Allah'ım Sana sığındım Sen hanım kulunu duy. Sen hanım kuluna bir çocuk insan Beni dönsüz döneksiz kol Köylük yerde yüzümü yere eğdirme Büyük Allah, Koca Allah'ım Beni duy beni gör Beni çocuk sahibi et değil mi senin sorun kız. Dur, dur tepelenme. Gülü benden olsun. Ali sendendir dersin. Dur, dur. <gülüyor> <Açık>. <gülüyor> Ah! <laughs> Uğur Ali! Tarla nasıl senin, tarla? Eh işte Hamida, Pek kolay kasma! Siz tarlaya bakıp ne edeceksiniz? ekeğine bakın asıl! Eşek bile eşekken kancıklığını nasıl bilmiş de döl vermiş? Ne <laughs> <laughs> bakalım lan, lafın ucunu nereye dokundurmak istiyorsun ha? <laughs> Ali kime nerede? Ali ...diye ben edeyim... ...külten dime ...Tanrı'dan dilek, dilek ...Mevlam bu taşa bir can ver. ...Tanrı'dan dilek, dilek ...Mevlam hanamlarda olur yaba sabur baba baba naz Yoldan geçen yolcu kardeş Ben kimlere anam sırdaş Tür hacı bektaş Mevlam bu taşa bir can ver Tür şehirde...